Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle motif çalışmasıyla yapılan su kabı diyelim, su kılıfı veya suluk, artık siz her ne diyorsanız ondan yapacağız. Motif çalışması ben 3 tanesini hazırladım. Dördüncüyü birlikte yapıp birleştirmesini göstereceğim. Ben dikerek birleştirdim. Bunun için öncelikle malzemelerimizi bir söyleyeyim. Elimizde kalan kağıt iplerimiz diyeyim daha doğrusu, varsa eğer parça parça hangi renk isterseniz hepsini rahatlıkla kullanıp değerlendirebileceğiniz bir çalışma. Bir iğnemiz lazım bu şekilde, yün iğnesi, makas, tığımız da şöyle göstereyim. 3 milim 5 numara tığ kullanacağız. Şimdi çok fazla uzatmadan isterseniz motif çalışmamıza başlayalım. Şimdi bu şekilde. Bunu sihirli halka yöntemiyle yapacağız ama kağıt ipler sert olduğu için sihirli halkayı, bir de çabuk koptuğu için sihirli halkayı yapamayacağız. Ama sihirli halkaya benzer bir yöntem kullanacağız bunun için. Nasıl yapıyoruz? Şöyle öncelikle 1, 2, 3 zincirimizi çektik. Tığımıza ipimizi aldık ve şu orta göbeğimizi yapacağız. Bunun için ilk yaptığımız zincir halkasının içerisine ikili trabzan yapıyoruz. Bir kere çekiyoruz, sonra hepsini birlikte alıyoruz. Araya 1, 2 zincir çekelim. Tığımıza ipimizi alalım. Yine aynı yere bir çekiyoruz, bekletiyoruz. Daha sonra bir kere daha çekiyoruz ve hepsini birlikte alıyoruz. 2 zincir çektik araya.
Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane bu şekilde fıstık yapıyoruz. İkili fıstık diyeyim ben size. Şunu da böyle tutalım. Bir kısmını yedirmiş oluruz en azından. Şöyle alıyoruz. Şu şekilde. Bir kere çekiyoruz. Sonra hepsini birlikte topluyoruz. 2 zincir çektik. Yine aynı yere çekiyoruz. Sonra bir daha doluyoruz. Bir daha yapıyoruz ve sonra tığımızdakilerin hepsini birlikte alıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Yine aynı yere bir kere çektik, doladık. Bir kere daha çektik. Sonra hepsini birlikte topladık. 1, 2, zincirimizi de çektik. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. Bunu 8'e tamamlayalım, gelelim. Evet, 8 taneye tamamladık ve birleştirdik. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Ben her sıraya ayrı bir renk yapıyorum. Siz daha farklı yapabilirsiniz. Şimdi birleştirmeyi yaptıktan sonra ilk herhangi bir boşluğumuza ipimizi geçiriyoruz. Tığımızla sıkılaştırıyoruz ve 2 zincir çekiyoruz. Sonra tığımıza ipimizi doluyoruz ve yeniden 2 kere de yukarı çıkıyoruz. Şimdi zincir çekmeden hemen bir sonraki boşluğa geçeceğiz. Tığımıza ipimizi aldık. Bir sonraki boşluğa geçtik. Bir kere çektik. Beklettik. Bir kez daha aynı şeyi yapıyoruz. Bir kere çekiyoruz. Tığımızda 3 ilmeğimiz oldu. Ve hepsini birlikte alıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz araya. Tığımıza ipimizi aldık. Yeniden aynı yere aynı şekilde bir tane daha fıstık yapıyoruz ve hepsini birlikte topluyoruz. Yan tarafa geçerken araya zincir çekmiyoruz. Aynı şeyi burada da tekrarlıyoruz. Topladık. 2 zincir çektik. Aynı yere bir ikili fıstık daha yapıyoruz.
Evet, sıra sonuna kadar bu işlemi tekrar edelim. Evet, sıramızın sonuna geldik. Tekliyle başlamıştık. Diğer yarısını da sıra sonunda yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi şu başlangıçta yapmış olduğumuz zincirle başladığımız yerin tepe noktasına batıyorum. İpimi oradan arka tarafa geçiriyorum. En son yaptığım zincirin ortasına arkadan girip ipimi oradan da geçiriyorum. Böylelikle bakın gayet düzgün bir birleştirme oldu. İpimi şöyle bir sağlamlaştırıyorum. Ondan sonra da ilmeklerin arasından geçirerek yok ediyoruz. Evet, şu şekilde dursun. Onu sonra temizlerim ben. Evet, ikinci sıramız da bitmiş oldu. Şimdi üçüncü sıramızda. Şimdi yine şuradaki boşluklardan birine başlayacağım. Buradaki bütün araları kullanacağız. Şöyle buradan başlıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. 1, 2 yaptım ve hepsini topladım. 1, bir zincir çekiyorum. Bir sonraki araya batıyorum. 1, 2, 3. Üçlü fıstık yapıyoruz. Sonra hepsini birden topluyoruz. Araya bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğumuza batıyoruz. 1, 2, 3. Araya bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. 1, 2 ve 3. Bu sırayı bu şekilde her boşluğa bir tane üçlü fıstık yaparak devam ettiriyoruz. Evet, bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bitirdik bu sıramızı da. Şimdi diğer ipimi aldım. Yine herhangi bir boşluktan batarak 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum şimdi bu defa. Köşeleri biraz uzun yapacağız. Tığıma 2 defa doluyorum ve 1, 2, 3 kere de yukarı çıkıyorum. Bir defa daha aynı şekilde yapıyorum. 1, 2, 3 kere de yukarı çıkıyorum. Sadece köşeleri 3 kere de çıkacağız arkadaşlar. Şimdi kenar oluşturacağız. İlk kenarımızı yapıyoruz. Hemen boşluğumuza batıyoruz. 1, 2. Bir daha. 1, 2. Bir tane daha. 1, 2. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Tığımıza ipimizi alıyoruz. 3 tane yalancı sık iğne yapıyoruz. Ya da tekli trabzanda deniliyor buna. Bu şekilde. Şimdi kenarımızın orta noktasını yaptık. Şimdi öbür köşeye doğru gidiyoruz. Yeniden tığıma ipimi aldım. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Ve şimdi buraya köşe oluşturacağım. 2 kere doladım. 1, 2, 3 kere de çıktım. 2 defa doladım. 1, 2, 3. Bir tane daha yapıyoruz. Ve 1, 2, 3 kere de yukarıya çıkmış olduk. Şimdi araya köşeyi dönerken 3 zincir çekiyoruz ve yeniden 2 kere doluyoruz. Köşemizin öbür tarafını yapıyoruz. Bir daha Bir tane daha ve köşemizi oluşturmuş olduk. Evet, köşemiz oldu. Şimdi kenara geçiyoruz. Bir kere doluyorum. İki kere de yukarı çıkıyorum. Bir kere doluyorum. İki kere de yukarı. Yine bir kere doluyorum. İki kere de yukarı çıktım. Bir defa doluyorum. Şimdi kenarın orta noktası. Tekli trabzan 3 tane. 1, 2, 3. Şimdi diğer köşeye geçeceğiz yavaş yavaş. Onun için önce ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. 2, 3. Evet, şimdi köşeyi oluşturacağız. 2 kere doluyoruz. 1, 2, 3 kere de çıktık. Evet, bu sırada yapacağımız işlemimiz bu arkadaşlar. Bu köşeyi de oluşturduktan sonra bir kenar, bir köşe, daha sonra buraya geliyoruz. Buradaki köşemizin yarısını yapmıştık. Diğer yarısını da buraya ilave ediyoruz. Buraya kadar gelelim. Köşenin diğer yarısını beraber yapalım. Evet, sıramızın sonuna geldik. Şimdi köşemizin yarısını yapmıştık. Diğer yarısını da yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 2 zincirimizi çektik. İpimizi kestik. Çıkarttık ipimizi. Ve şu zincir çekmiştik ya, onun tepe noktasına batıyoruz. Ve en son çektiğimiz zincirin içinden de geçirip bakın 3. halkamızı da böylelikle oluşturmuş olduk ama gayet de düzgün bir birleşme oldu.
Motiflerimizi birleştirmeden önce ütü yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Daha düzgün görünsün istiyorsanız dikmeden önce veya birleştirmeden önce diyeyim, ütüleyebilirsiniz. Elinizle şu şekilde tutup açarsanız motifi yerleştirmiş oluyorsunuz. Kağıt olduğu için daha rahat açılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız işlem şu şekilde tutuyoruz ve birbirine denk gelmesi gerekiyor bütün diktiğimiz yerlerin. İğne yardımıyla bu şekilde dikebilirsiniz. Veya tığla birleştirmek isterseniz tığla da birleştirebilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken, yani buradaki birinci trabzan tepesindeki iğne batarken arkadan da aynı şekilde denk gelmesi gerekiyor. Ona dikkat edin. Onun haricinde bildiğimiz dikiş yapıyoruz. Tel yapar gibi değil de. Evet. Bakın böyle. Buradakileri de aynı şekilde birleştirdim. Bunu böyle üç kenarını birleştirelim, gelelim. Evet arkadaşlar, birleştirmeyi yaptık. Şimdi şöyle göstereyim. İki tarafımız boşluk. Burayı eğer hani bu şekilde dikdörtgen olsun derseniz burayı da dikip geçebilirsiniz. Ama ben birazcık bir yuvarlak form vermek istiyorum. O yüzden de öreceğim biraz. Eğer siz de benim gibi yapmak isterseniz, biraz daha yuvarlak olsun alt kısmı derseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tığımızı takıyoruz. Herhangi bir yerden Şu şekilde bir sağlamlaştıralım. 2. 2 zincir çektim. Şimdi 1, 2, 3 tanesini şu şekilde toplayalım arkadaşlar. Keser gibi. Şöyle 1, 2, 3 yapıyoruz. Daha sonra hepsini birlikte alıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 yapıyoruz ve hepsini birlikte topluyoruz. 1, 2, 3 yapıyoruz ve yeniden topluyoruz. 1, 2, 3 yapıyoruz ve yeniden hepsini topluyoruz. 1, 2, 3 ve topla. 1, 2, 3. Bakın şu kenarda öyle yaptım. Bir boşluktan, bir ortadan, bir diğer boşluktan ve hepsini birlikte topladım. 1, 2, 3 yaptım. Topladım. 1, 2, 3 yaptım. Topladım. Başladığımız yere kadar yapalım. Evet, başladığımız yere geldik. Şimdi en son 3 yaptık, topladık. Şöyle bir toplayalım. Şöyle bir tane de zincir çekeyim üzerine. Şimdi başladığımız yerdeyiz. 1, 2, 3 yapalım. Yeniden toplayalım ki bir sıra daha şuradaki açıklığımızı biraz daha şöyle göstereyim. Biraz daha daraltmış olacağız. Ondan sonra da zaten hepsini birlikte toplarız. Yeniden şöyle 1, 2, 3 yaptık. Hepsini birlikte topladık. 1, 2, Evet, topluyoruz. Bakın biraz daha daraldı. Evet, bakın toparlandı bayağı bir. Şimdi bunu şu şekilde yeniden toplayıp kapatalım. Bakın şöyle bunu içeriye çekeceğiz. Fazlalığımızı. Bunu pamuklu iple de yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı modeli. Bu şekilde bakın topladık alt kısmını. Hafif yuvarlanmış oldu. Şöyle de bir açıyoruz yaptığımızı. Bakın şu şekilde gayet düzgün bir taban kapatması yapmış olduk. Evet. Bakın böyle içine suyunuzu da koyduğunuz zaman gayet düzgün olacak. Şimdi eğer bunun ağız kısmını büzdürüp kapatmak istiyorum derseniz şöyle bir sıra yeniden bir dolu bir boş yapabiliriz. Hatta bunu şuradan başlayalım. Trabzanın başladığı yerden başlayalım. Bir sıra file gibi örelim. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı aldım. 1, 2, 3 tanesini atlayıp dördüncüye birleştiriyoruz. Şöyle 1, 2 zincir çekelim araya. Çok açmaya gerek yok. Şöyle bir sıra bu şekilde. 1, 2. Hatta bunu şey de yapabilirsiniz. Yani tek daha sıkı, daha kısa bacak yapabilirsiniz.
Bir sıra böyle tamamlayalım, bir gelelim. Evet, birleştirdik. Bir sıra. Bunun üzerine isterseniz son bir sıra şu şekilde sık iğne yapabilirsiniz. 2 tane boşluğa, bir tane trabzanın tepesine. 2 tane boşluğa, bir tane trabzanın tepesine. 1, 2 boşluğa, bir tane trabzanın tepesine. Bu sırayı da böyle tamamlayalım. Ondan sonra askısını yapalım. Evet arkadaşlar, birleştirdik ve bitti. Şimdi burada birleştirdiğimiz yerde ipimizi kesmeden zincir çekeceğiz. Boynumuza asmak için ne kadar isterseniz o kadar zincir çekebilirsiniz. İster boyundan çapraz asmak için hani bir iki, belki 150-200 tane falan zincir çekebilirsiniz. O ölçüyü kendinize göre ayarlarsınız. Zincirimizi çekiyoruz. Şöyle ben biraz daha çekeyim, ondan sonrasını bir göstereyim size. Dilediğimiz boyda zinciri çekiyoruz. Diyelim ki yaptık, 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 bitti. Şöyle diğer kenarımızın, bakın şu diğer kenarımızın ortasına denk gelen trabzanımıza bunu bu şekilde kaydırma tekniğiyle birleştirip sabitleyip ondan sonra ipimizi kesiyoruz. Evet, hep bunu zincirimizi de tamamlayalım, gelelim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle ben bir 140 tane zincir çektim. Diğer kenardan da bağlantısını yaptım ve bitti. Bunu eğer suluk şeklinde istemiyorum, telefonluk olarak kullanmak istiyorum derseniz bu altını düz olarak iğneyle dikerek kapatabilirsiniz veya bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dilerseniz buradan yine bir zincir halkası yapıp buraya bir düğme dikip hani üzerini süsleyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben suluk olaraktan bir yapmak istedim. Evet, bir projemiz daha bitmiş oldu. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ve videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olduğunda bu videonun altına yorum yaparak veya açıklama kısmına bıraktığım Instagram hesabımdan bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. En kısa sürede bütün sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum zaten. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.